Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yine yepyeni bir Grand Truck Simulator ikinin videosuyla karşınızdayım. Bugün tırımız Volkswagen arkadaşlar. Ee, Volkswagen'le çıkacağız. Tabi ne derseniz bilmiyorum. Hani Volkswagen'in e, tır olarak, kamyon olarak e, dallarını falan pek bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden bir şey diyemeyeceğim, bir yorum yapamayacağım ama tırı güzel, beğendim. Ee, iyi de hız yapıyor ama bugün fazla hız yapmayacağım. Nedeni şu. E, trafiği çoğalttım arkadaşlar. E, on beş yaptım. Şu anda maksimum zaten en fazla on beş olduğu için e, ben de maksimuma getirdim ve şu anda trafik on beş ayarında arkadaşlar. Göreceğiz yollarda nasıl değişiklikler olmuş. E, araçlar ne kadar çok ne kadar az, onları görüp değerlendireceğiz arkadaşlar. Şu dorse takma olayını çok isteyen var. Bugün onu göstereceğim. Onu göstererek başlayacağım. Şimdi arkadaşlar bir aracımız. Sesi güzel ama. Şimdi aracınızı öncelikle dorsenin önüne yanaştırın arkadaşlar. Geri geri gelelim biraz. Tamam, yeterli bu kadar. Ee, amacımız şu, e, kancanın gireceği yer ve e, dorsenin e, yükseklik ayarını görmek arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz dorse e, daha alçak durumda. Yani çarpacağız yani. Şimdi biz bunu biraz yükseltmemiz gerekiyor. Bunun ayarını buradan bakarak yapabilirsiniz. Şu anda hala ayarsız, hala düşük. Bir kere daha yükseltsek iyi olacak. Şimdi oldu mu? Bir deneyelim. Dış kameraya alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle arkaya doğru yanaştırın. Lan çok mu kaldırdık? Sanırım çok kaldırmışız arkadaşlar. Bana öyle geldi ama. Neyse bir deneyelim. Dış kameraya alın şöyle. Kancayı görecek şekilde. Kancaya doğru gelin. Ya bunu toparlamak biraz zor. Bazen aynadan direkt bakarak bile takıyorum ya. Bazen de işte heh, tamam. Tam oldu arkadaşlar. Gördünüz, e, ayarlamasını yapın. Sonra inin, e, tırı yanaştırdıktan sonra inin ayarlamasını yapın. Sonra geri geri gelerek dorsenizi takabilirsiniz arkadaşlar. Ama dorse güzelmiş ha. Dorsenin arka ışıkları falan da yanıyor yani bak. R'ye taktığında arka şeyler yanıyor, geri lambaları falan. Bakalım şimdi e, merak ettiğim şey e, bu trafik durumundaki değişiklik. Bak kamyonlar geçiyor bak.
Trafik ayarını ayarlardan e, ayarlayabiliyorsunuz kendinize göre. İster hiç yapmayın, ister e, maksimum on beş zaten. on beş ayara yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Güzel ya Volkswagen. Bugün yarın e, Mac'te bir tane video gelir arkadaşlar. Yani eli kulağında. E, baya bir işlemleri bitti. E, bir ufak bir yol testi yaptım. Güzel de gidiyor. E, bir iki tane ufak detayı kaldı. Onun dışında bir şey kalmadı. E, bir tane de dorse aldım Mac'e. O dorseyi de e, yine bir ikinci el aldım arkadaşlar. Bak adam arkada tozumu yutuyor. <laughs> Ne yapıyor lan o arkada? İşte o dorseyi de ikinci el aldım arkadaşlar. Ee, dorsede bir sorun göremedim. Tekerlekler falan ayarlanacak sadece. Zaten başka sorun da olmuyor dorsede anladığım kadarıyla da. Ee, onunla beraber güzel bir video çekeceğim. Mac'in bir iki tane ufak detayı kaldı. Onun için biraz da para lazım. Ee, para biraz zor kazanılıyor. Mazot doldurmam lazım Mac'e. Ciddi anlamda çok güzel oldu ama. Mac'le bir iki sefere çıkacağım öyle. Ee, klasik bir te-, şekilde yani, e, kendi motoruyla, kendi diferansiyeliyle, kendi şanzımanıyla ek bir şey almadan. Ondan sonra da Mac'in e, motorunu falan yenileyeceğiz. Sıfır motor alacağım ve üst düzey motorlardan alacağım arkadaşlar. Geçen bir tane araba, beyaz arabayla gidiyoruz. Çift şeritten araba tam şu arkada, yanda hemen. Arabayı ilk başta önde gördüm, yaklaştım, bir baktım sağda solda yok yani ciddi anlamda orası kör noktaymış ha. Göremedim arabayı, biraz ileri gittim. Sola bir kırdım. Sol şeride geçecektim zaten. Bir baktım uyarı verdi hemen. İçim içi güzel ya. Volkswagen'i güzel yapmışlar yani. Mac'ten sonra da bir tane şey almayı düşünüyorum arkadaşlar. Actros falan almayı düşünüyorum. altı çarpı dörtten. altı çarpı iki pardon. dört değil o. Ondan alacağım arkadaşlar. Gelen giden yok. Bu Volkswagen'ler falan da çok pahalı ya. İkinci elleri bile elli beş bin, altmış bin.
Yalnız böyle trafik çok olunca da daha bir hoş oluyor ha. Oo, adam bana fark atıyor. Ben şununla bir uğraşayım ya. Tam arkasına yanaşayım, öyle döneceğim. <laughs> Bakalım tanıdık mıymış? Yok, tanımıyorum. <laughs> Baba dumanımı yutuyor. <laughs> Ee, demin ne oldu? Sen ben bana yuturuyordun duman. Böyle trafik modu daha çok keyifli oluyor arkadaşlar. Bir dahaki videoda trafik modu, e, daha doğrusu mod değil de trafik yoğunluğu diyeyim. Daha doğru bir olur arkadaşlar. Çünkü e, mod dediğiniz sadece kapanıp açılan bir şey ama bunda yoğunluk var, ayarlanabiliyor. Bir sonraki videoda trafik yoğunluğunu siz seçin arkadaşlar. İstediğiniz yoğunluğu yazın. Ee, işte az mı olsun, çok mu olsun. Ona göre ben de yeni seferler yaparım arkadaşlar. Yine aynı şekilde oynamamı istediğiniz oyun olur. Ee, oynamamı istediğiniz araç olur. Bunları yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Yavaşlayalım, burada baya bir zıplıyoruz yoksa. Lan karşıdan araba geliyor lan. Lan lan devireceğiz arabayı ya. Geçtik bunları, evet geçtik. Ben niye buradan gidiyorum merak ediyorum. Ciddi anlamda ben de bilmiyorum. Neyse, kaza bela olmadan geçtik arkadaşlar. Allah'tan tırı yan yatırmadık. Evet, şehre geldik. Şehri geçeceğiz. Burada yük bırakmıyoruz.
Az kaldı arkadaşlar. Ee, yükümüzü bırakacağız. Ama Volkswagen'i beğendim ben. Kamyon hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Ya şimdi dönüyoruz da dorse arkadan takarsa yine kaza yapmış oluruz. Ondan sağ aynaya bakıyorum. Hani dorsenin geçip geçmediğine bakıyorum. Evet, geldik arkadaşlar. Lan lan lan. Lan nasıl gireceğim şimdi, arkadan araba geliyor. Gir gitsin. Yoldan girecektim. Adamı yoldan çıkarıyorlar. <laughs> Evet. Kazasız belasız geldik arkadaşlar. Bugünkü bölümün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videoyu cidden beğendiyseniz like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize de çok çok iyi bakın. Düşüncelerinizi, isteklerinizi gene yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.